Neden öyle bakıyorsun? Delirmeyeceksin değil mi?
İn aşağı.
Bak, şimdi biz böyle medeni insanlar gibi konuşuyoruz. Kendine hakim ol tatlım.
İn aşağı dedim. Kan içinde alayım. Siz beni kendiniz mi sandınız ya? Ben o yanlış anlaşılmayı düzeltirdim ama dua edin siz Barış Bey'in hatırı var.
Gördün mü nasıl baktığını?
Delirmiş.
Allah'ım canımız zor kurtuldu.
Ay.
<laughs> Ay.
Efendim Barış Bey.
Maçka Parkı'nın ilerisinde bekliyorum.
Tamam. Barış Bey. Ben İlayda Hanım bir de arabamı almam, haberiniz olsun.
Ne oluyor Aslı?
Ortağınız sizinle birlikte binebilir.
Sebebini söylemeden böyle bir şey kabul edemem.
Neden? Benim patronum hani sizdiniz, o değildi.
Aslı ortağım bir ricada bulundu ve tekrar bulunabilir. Kabul edip etmemeye de ben karar veririm.
İyi de komşudan bir fincan un istemiyor ki Barış Bey. Yani benim hiçbir söz hakkım yok.
Maalesef bu konuda söz hakkı benim.
Çiçeğin davası ne durumda Barış Bey?
Çalışıyoruz.
Anladım da yani hangi aşamadayız? Neler yapabildik mesela?
Aslı bana hesap mı soruyorsun?
Hayır, soru soruyorum. Siz benim patronumsunuz ama aynı zamanda avukatımsınız. Benim bu işi kabul etmemin tek sebebi Çiçeğin davası. Ve ona çarpanı bulacağınızı söylemiştiniz.
Evet söyledik. Ve bulacağız.
Peki ne zaman?
Aslı soru sormayı bırak. Çalışıyoruz dedim.
Neden sormayayım? Bu benim hakkım değil mi? Ayrıca siz dün her şeyi yanlış anladınız. Yani benim bu işi kabul etmemin tek sebebi Çiçek ve onun davası. Başka biri ya da bir şey değil.
Aslı yeter. Taksim'de değilsin, kendine gel artık.
Haklısınız. Ben Taksim'e dönsem iyi olacak galiba.
Ne yapıyorsun?
Barış Bey, ben öyle yanar döner şeylere gelemem dedim size. Benim anlamadığım ilişkiler, acayip acayip imalar. Her şey için teşekkür ederim ama ben gidiyorum.
Kalbimi kopardılar kim bilir kaç kez. Hiç hakkım yok şikayete, bile bile lades. Belki de acısından beslendim aşkın. Yoksa bir gün bitmez miydi bu edepsiz heves? Şimdi bana ya bir Hicazkar, ya bir körpe yar, ya yine efkar. Giden gitti, yar ateşböceği, şarkını söyle, sazını çal.
Gitme.
Şimdi bana ya bir Hicazkar, ya bir körpe yar, ya yine efkar. Giden gitti
Ee, yani böyle yol ortasında iş bırakılmaz.
Haklısınız, yanlış yaptım. Eğer hayır derseniz mesai bitiminde devrederim arabayı.
Ona da hayır dersen?
Barış Bey, ben bir kalıp peynir değilim. Beni kimseye veremezsiniz. Ben İlayda Hanım'a şoförlük yapmak istemiyorum.
Aslı bunlar nasıl laflar? Sizin aranızda ne geçti?
O bana kalsın. Beni bir daha İlayda Hanım'a göndermeyeceğinize söz verirseniz ben işime...
Aslı bana şart koşamazsın.
Uçar uçar düşer kalbe
Sen galiba en başından beri haklıymışsın. Bu iş sana göre değil. Doğru söylüyorsun.
Sıra senin, hadi üz beni.
Evin anahtarı.
Yaza koyar mı güz beni? Geceleri gündüzleri aşk aşk diye çekmedim mi? Sıra senin, hadi üz beni. Yaza koyar mı güz beni? Geceleri gündüzleri aşk aşk diye çekmedim mi? Şimdi bana ya bir Hicazkar, ya bir körpe.
Ya, ya yine efkar, giden gitti, yan ateşböceği, şarkını söyle, sazını çal.